Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem mutluluk işlemi. Eğer kendinizi mutsuz ve huzursuz hissediyorsanız bunu ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem bir ay içinde etki gösteren bir işlem olup nokta koyduğumuz yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda sürekli taşıyın. Bir ay içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki olumlu etkiyi görmezseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Size daha ayrıntılı şekilde yardımcı olabilirim. Allah'a emanet olun.